Daha önceki videolarımızda prostatı bir portakala benzetmiştik ve hatırlarsanız ucuna bir kalem koyarak idrar kanalını taklit etmiştik. Prostat ameliyatlarını daha iyi anlamanız için bu şekil üzerinden size açıklama yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi prostatla ilgili kapalı ameliyatlar ve açık ameliyatlardan bahsedilir. Kapalı ameliyatta temel teknik şudur. İdrar kanalından yani penis ucundan kameralı aletle girilerek prostatın içerisine yani portakalın orta kısmına gelinir ve bu portakalın içerideki dilimleri ufak ufak kazınarak portakalın kabuğu kalacak şekilde bir ameliyat yapılır. Böylece kanalı daraltan prostat oradan temizlenmiş olur ve karpuzdan gelen yani idrar torbasından gelen idrar rahatlıkla geçip dışarıya atılır. Açık prostat ameliyatında ise iyi huyluysa hasta idrar torbasını yani karpuzu keseriz, elimizi oradan sokar, portakalın içerisine dilimlerle kabuğun arasına parmağımızı sokarak buradan soyarak portakalın tamamını çıkarırız. Prostat kanserinde ise durum tamamen farklı. Buradan kalemi keseriz yani idrar kanalını, bu taraftan karpuzu keseriz, portakala hiç dokunmadan portakalı yapraklarıyla beraber tümüyle çıkarırız. Bu örnek üzerinden daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum.